Survivor'da her geçen gün gerilim tırmanıyor. Kaos, kavga ve tartışmalar artık adada sıradan bir hale geldi. Bugün ödül oyunu sırasında Batuhan ve Sedat arasında yaşanan gerilim bambaşka bir boyuta taşındı. Batuhan, Sedat'a iterek onu öyle bir noktaya getirdi ki Sedat resmen çılgına döndü. Bu olayın ardında neler oldu? Hikmet bile Sedat'ı sakinleştirmekte zorlandı ve adada tempolar bir anda yükseldi. Şimdi şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Batuhan'ın kendisinden yaşça büyük birine bu şekilde müdahale etmesi kesinlikle kabul edilemez. Siz de bu görüşe katılıyorsanız videoya beğeni bırakın ve görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu konuda hepimizin ortak bir duruş sergilemesi gerekiyor. Peki Acun Ilıcalı bu olayla ilgili nasıl bir tepki verecek? Batuhan ve Sedat arasındaki bu gerginlik diskalifiye ile mi sonuçlanacak? Survivor'da yaşanan son gelişmelerle ilgili tüm detaylar çok yakında ortaya çıkacak. En güncel Survivor haberlerinden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.